Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber CinemaCon'da yayınlanan Avatar resmi üzerine konuşacağız. Biliyorsunuz Avatar iki bin yirmi beş yılında yeni bir film duyurmuştu. on Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Avatar Last Airbender'ın devamı niteliğinde bir film yayınlanacak ve, e, Aang ve arkadaşlarının bir kez daha görme fırsatı bulacağız. E, CinemaCon etkinliğinde Paramount Plus bir, e, küçük bir resim paylaştı ve bu resim sızdırıldı tabii ki de. E, sızdırıldı demek gerekmiyor ama oraya giden bir birisi tarafından yayınlandı. İlk kaynak tarafından yayınlandı bu resim. Resmimiz şu şekilde. Bu şekilde görünen bir resimden bahsediyoruz. Resmi detaylı incelemeden önce bu paylaşım şeklini birazcık konuşalım. Pa- bu resim orada çekildi ve paylaşıldı. Ve, e, Paramount, e, paylaşan ilk kaynağı bir rica, e, mesajı göndermiş ve bu resmi kaldırmasını istemiş. Ve resim kaldırılıyor sonrasında. E, burada Paramount Plus'ın iki amacı olabilir diye düşünüyorum. Bir, e, bunu bir reklam haline getirmek, işte paylaştık, geri çektik gibisinden bir, e, algı yaratmaya çalışıyor olabilir. Ya da, e, ya da aynı zamanda da diyelim, bu resim daha tam bir resim değil. Bunun üzerine çok şey değişebilir. <coughs> Bu değişiklikleri, e, hemen, e, göstermemek de olabilir amaç. Ve resmi, e, incelemeye başlayalım. Resmimiz yine bu şekildeydi ve bizim Aang, Avatar Aang ve arkadaşlarını tekrardan görmekteyiz. E, kıyafetleri genel olarak yor-, yorumladığımızda kışlık bir ortamdalar. Büyük ihtimal kuzeyde ya da güneydeler. Ya da dağlık bir bölgedeler diye düşünüyoruz. Çünkü havanın soğuk olduğunu birazcık anlayabiliyoruz sanki. Daha kapalı giysiler. Özellikle to-, Toph'un, e, kıyafetinin çok kapalı olduğunu yorumlamışlar. E, burada tek tek karakterlere baktığımızda Aang kıyafetlerinde küçük değişiklikler yapmış. Diğer, e, şeylerden, kültürlerden kendilerine küçük eklemeler yapmış kıyafetleri de. Bu tür şeyleri görüyoruz Aang'de ve Aang'de genelde sakallı fotoğraf, e, genelde paylaşılırdı. E, demek ki iki bin yirmi altı, iki bin yirmi beş yılında yayınlanacak filmde Aang'i sakalsız görme ihtimalimiz çok yüksek. Daha yetişkin yüz hatları ama sakalsız bir şekilde görmemiz mümkün. Katara, Katara'da çok büyük bir değişiklik yok. Kıyafetini beğenmedim <laughs> sadece. Yani genel olarak, e, su bükücülerin kıyafetleri çok beni açmıyor açıkçası. O yüzden de olabilir ama şu belindeki şey bana çok garip geldi. Sebebini anlamadığım bir şekilde bir koruma mı, zırh mı gibisinden.
Hayırlısı diyelim. Zuko saçları çok kocaman uzun. <laughs> Hani saçları çok uzun. Ee, bir e, havada uçuyormuş gibi yorumlamışlar açıkçası ama havada uçuyormuş gibi değil de daha çok zıplayıp e, ateş büküyormuş gibi bir fotoğraf. E, buradaki e, ekrana sığ, sığması açısından bence mantıklı zaten. Hani insanlar nedense Zuko'nun uçtuğunu düşünmüşler. Yok, bence uçmuyor. Gayet normal bir ateş bükme ha- hareketlerini yapıyor. E, ve daha yakışıklı bir Zuko görüyoruz ba- bana kalırsa. Saçlar yakışmış. Her ne kadar biraz çok uzun desek de. Sokka'ya baktığımızda Sokka artık daha uzun boylu, daha kalıplı e, ve e, hala kılıcı yok. Ya hala o düşen kılıcı bulamamış demek oluyor. Çizgi romanlarda da kılıcı sürekli aradığını ama kılıcı bir türlü bulamadığından bahsediliyordu. Demek ki hala da bulamamış ve eski silahının biraz daha gelişmiş versiyonuna geri dönmüş gibi. Ee, hani açıkçası o kılıcın dönmesini isterdim. Çünkü o kılıcın hikayesi var. Tamam, bu su bükücülere ait bir e, şey. Su bükücü, e, su kabilesine ait bir e, silah. Çok normal. Yine aynı şekilde saçları uzun bir ponytail'i var. Hani yakışıklı bir tipleme olmuş. Yine e, tabii artık kız arkadaşı var da ama ne olur ne olmaz bilmiyoruz. <laughs> Çünkü Sokka ile ilgili çok ilginç teoriler var. E, ileride anlatırız bunları. E, Toph'a baktığımızda insanlar Toph'un çok e, overdressed olduğunu düşünüyor. Ki yanılmıyorlar da gerçekten de yani gerçekten çok fazla kıyafet giymiş gibi gözüküyor. Ama benim bununla ilgili de bir düşüncem var. Kafasının kapandığına karşı bir görüşüm var. Kendini gizlemeye çalışan bir e, zaten cübbenin şey olduğunu görüyoruz. Siyah olduğunu görüyoruz yeşilden çok. Gibi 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 detaylar var. Çünkü e, son çizgi romanında Toph'un birazcık daha gizlenmek istediğini, kendi e, dünyayı kurtaran tiplemesinden çıkmak istediğine dair bazı şeyler vardı, belirtiler vardı son çizgi romanında. Toph'un kendine ait olan çizgi romanında diyelim. Orada çok güzel detaylar da vardı. Hem de lav bükücüler hakkında da. E, neyse onlardan da bahsederiz. E, yani Toph'un birazcık daha kendini gizlemek istediğine dair bir e, şüphelerim var. O yüzden e, Toph'un kıyafetinin bu kadar çok olmasını o, o şekilde yorumlayabilirim. Tabii ki e, öyle gizlenecek tarzda bir kıyafet de değil bu açıkçası. Şeye geldiğimizde zaten e, Kore'ye geldiğimizde kıyafeti tamamen şey oluyor. Polis kıyafetine dönüyor Toph'un. Eski Toph e, kıyafetlerini görmüyoruz e, Korra'da. Şeye kadar, yaşlılık haline kadar en azından. E, tabii daha kapalı, daha zırhlı bir Toph görme ihtimalimiz çok yüksek.
Ee, karakterler bu şekilde. Sizin yorumlamalarınız neler? Sizin düşünceleriniz neler? Ben bu şekilde yorumladım bu resmi. Çok elimizde çok büyük bir detay yok açıkçası. Yani sadece on Ekim iki bin yirmi beş tarihinde yayınlanacak diyoruz ve on Ekim iki bin yirmi beşe daha iki yılımız var. Hani <laughs> yaklaşık iki, iki buçuk yılımız var. Yani çok bir şey yorumlayamıyoruz. Elimizde küçük küçük görseller gelmeye başladı. En azından biz bu projeyi unutmadık, bu proje değişmeyecek, bu proje devam edecek şeklinde bir e, şey var. Tabii her şey, hiçbir şey net değil. Az önce bahsettiğim gibi Paramount Plus bu görsel üzerinde çok değişiklik yapabilir. O yüzden kaldırılmasını istemiş olabilir. Bu kadar yayılmasını istemiş olmayabilir ama e, hemen her, internetin her köşesinde kaldırılmadı. Her, her yerde bol bol resim görüyoruz. O yüzden bir, bir tık reklam malzemesi, e, hype'ı e, sabit tutma çalışması da olabilir. O yüzden e, bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Sizin yorumlarınız neler? Siz bu görsel ve geneli hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım, yorumlarda sohbet edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok güzel bakın.